Beyaz beyaz kar yağıyor, pofudukça ışıldıyor. Kardan adam gülümsüyor, hadi birlikte söyleyelim. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. La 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 la, beyaz renk mutlu eder hepimizi. Pamuk gibi bulutlar gökyüzünde uçarlar. Tavşancığın kuyruğu bembeyaz çok yumuşak. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. Ye ye ye, beyaz renk, dans edelim şimdi hep. Beyaz beyaz kar yağıyor, pofudukça ışıldıyor. Kardan adam gülümsüyor, hadi birlikte söyleyelim. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. La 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 la, beyaz renk mutlu eder hepimizi. Pamuk gibi bulutlar gökyüzünde uçarlar. Tavşancığın kuyruğu bembeyaz çok yumuşak. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. Ye ye ye, beyaz renk, dans edelim şimdi hep. Beyaz beyaz kar yağıyor, pofudukça ışıldıyor. Kardan adam gülümsüyor, hadi birlikte söyleyelim. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. La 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 la, beyaz renk mutlu eder hepimizi. Pamuk gibi bulutlar gökyüzünde uçarlar. Tavşancığın kuyruğu bembeyaz çok yumuşak. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. Ye ye ye, beyaz renk, dans edelim şimdi hep. Beyaz beyaz kar yağıyor, pofudukça ışıldıyor. Kardan adam gülümsüyor, hadi birlikte söyleyelim. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. La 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 la, beyaz renk mutlu eder hepimizi. Pamuk gibi bulutlar gökyüzünde uçarlar. Tavşancığın kuyruğu bembeyaz çok yumuşak. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. Ye ye ye, beyaz renk, dans edelim şimdi hep. Beyaz beyaz kar yağıyor, pofudukça ışıldıyor. Kardan adam gülümsüyor, hadi birlikte söyleyelim. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. La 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 la, beyaz renk mutlu eder hepimizi. Pamuk gibi bulutlar gökyüzünde uçarlar. Tavşancığın kuyruğu bembeyaz çok yumuşak. Beyaz beyaz ne güzel, parlak temiz çok özel. Ye ye Beyaz renk, dans edelim şimdi hep.